Evet arkadaşlar. Bugün de bir challenge'ın başındayız. Challenge yapacağız. Penaltı challenge'ı, ikinci penaltı challenge'ımız. Challenge'da dörder tane penaltı vuracağız. O dört penaltıdan en fazla gol atan şampiyon olacak. Ama dört penaltıdan eşit gol atarsak serilere gidecek. Seriyi şöyle anlatayım. Biri vurursa, yani kaçırırsa, diğeri gol atarsa şampiyon oluyor. İşte öyle. Şimdi ben Deniz arkadaşımla kapışacağım. Şimdi sonra ben bununla kapıştıktan sonra bu yiyecek biberi, cezamız biber. Acı biber.
Ya zaten daha demin çekerken.
Bu yiyecek. Bu yiyecek bak, kesin söylüyorum. Atacağım. Mahmut arkadaşımız da yani yemese bile, ama şöyle bir kural koyuyorum. Biz 4 penaltı eşit kalırsak Mahmut acı biber yiyecek. Bunu söyleyeyim. 4 penaltıda eşit kalırsak Mahmut acı biber yiyor, biz ceza çekmiyoruz. Yani dostu kazanmış oluyor. Yani düşmanlar çatlasın diyerek penaltıda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
2, 3, evet.
Penaltılardayız. Deniz'e öyle meydan okuyacağım ki gol bile atamayacak. Gol atabilir ama Mahmut yer.
Göreceğiz.
Ben atacağım.
Yeah.
Söz veriyorum.
Hadi bakalım görüşeceğiz. Teker teker gol yiyeceksin.
Görecekler.
Hadi lan şurayı tut.
Okuyorsun abi.
Evet.
Yes! Atamadın oğlum. Sana da söylüyorum, teker teker yiyeceğim bak.
Tamam bak bilerek yeme vallahi ben seni yerim.
Hadi, hadi bak, bekle bekle.
Evet.
Otobüs, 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 otobüs.
Geliyorum oğlum. Geliyorum. Esnetme kendini. Uzarsın. Ulan.
Seni atlayacak kişi.
Oo!
Motor. Bir dakika motor.
Gol attım.
Evet.
Nis. Göreceksin Deniz. Dedim atacağım dedim. Ha dedim. Teker teker yiyeceksin oğlum.
Gördün.
Teker teker. Hadi.
Öyle bittim ben.
Vur lan.
Devam etsene oğlum.
Ya gol yaptım, dikkatli ol.
Din, iman, 07 gerçek ulan. Ya.
Yerden yuvarladım, yemeyecek işte bu.
Din, iman, umut ulan.
Tipini. 3, evet.
Deniz gol attı ama kaleci hatasından. Ha, böyle gol yenmez. Öyle gol yenmez. Bana açıklama yapma. Bu hadi ben bunu da kurtar.
Çıkız.
Kaan hastalanmış, yani bir ağrı vardı. Şimdi Kaan giriyor.
Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyelim. Ve golü yiyeceksin oğlum. Evet. Go go.
Ya
Gol!
gözünü attı lan. İkili Sabri.
Hu hu. Din, min, iman.
Da.
2'de 2 yaptım. 2'de 1 yaptı Deniz.
Çok yerim.
4 penaltı vuracağız. Bakalım Deniz Kaan'a gol atabilecek mi? Ama bak bunu kurtar.
Tabii aynı köşeye tabii.
Bunu kurtar, açık ve net söylüyorum. Kurtar. Gola gol.
Bak bak. O köşe. Ayık ol.
Hani belli zaten, belli.
Ya abi ya.
Belli belli.
Ya.
Atarsam şampiyonluk garanti. Evet mi devam mı gibi. Bence evet olacak şampiyon. Biber orada yani.
Atamazsan.
Yiyecek. Yiyecek bak. Bu biberin tadına bakacak. Atamazsın.
Ben çok baktım abi.
Görürsün. Geç kaleye.
Çok baktım. Atamazsan mı?
Atamazsam her şey buna bağlı.
O da atamazsa.
Şampiyon.
Evet. O atarsa.
Seri.
Hayır. Yiyor. Hayır ben yemiyorum ya.
Yiyor. Seri.
O yiyor, o yiyor.
Ya yemesin tamam boş ver yemesin.
Ay tamam sen kurtar şuradan.
Evet. Ya işte bilerek kurtarmadı.
Ya işte bu.
Miss Boku!
Kurtarmadı.
Mis boku.
Kendimi de beni de çek lan bir arada ben de.
Hayır.
Bilerek kurtarmadı bak.
Deniz.
Mal kameraman olarak seni sana göstereceğim demiştim.
Aa. Ben sana göstereceğim ama benimkini.
Onun acısı şuradan çıkacak bak.
Ya tamam Umut anlıyorum ben.
Şuradan.
Bir kere yendi ya arkadaşlar artist taslıyor.
Garantisini veriyorum. Evet.
Evet şimdi Deniz'in biber yeme sahnesi. Ve yedi.
Kaçmak yok.
Ekşirdi. Ekşiriyor hadi. Çiğne lütfen.
Boğazında kaldı, boğazında.
Çiğne lütfen.
Avuç avuç avuç. Ne oldu, şiştin mi? Buradan çıkıyor mu? Of, tren gibi geçiyor maşallah.
Burnu.
Çup.
Burnu.
Çup çup.
Kaçma kaçma.
<laughs>
Gel buraya, gel gel. İşte yedirteceğim dedim.
Bu ne lan? Ne lan bu?
3'te 3 yaptım. Hatta son penaltımı gerek kalmadı.
Ne oğlum?
Baştan garantiledim. Saygılar, görüşmek üzere.
Arda.